Herkese yeniden selamlar. Arkadaşlar sizlerle harika bir çay yapıyoruz ve bu çay bağırsak hareketlerinizi hızlandırarak metabolizmanızı inanılmaz bir şekilde hızlı çalıştırıyor. Yağ yakımınızı tetikliyor, ikiye çıka-, ikiye katlıyor. Kilo verme hızınızı aşırı derecede hızlandırıyor. Özellikle yağ yakmak isteyen arkadaşlar mutlaka bu tarifimi izleyin. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur da. Şimdi burada ben iki adet yeşil çay kullanacağım. Ben de şöyle ananas açağı ile bir, e, karışım var. Onu kullanacağım. Sade olarak da kullanabilirsiniz. Eğer güvendiğiniz bir aktardan alıyorsanız, e, toz olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi videoya başlamadan önce de belirtmek istiyorum. Mutlaka videoyu detaylarıyla dinleyin. Videonun sonuna da bu çayı yapanların, e, yorumlarını ekleyeceğim. Aynı şekilde kaç kilo verdiklerini, e, yaparken neler yaptıklarını yorumları oraya ekleyeceğim. Mutlaka onlara bakmayı da unutmayın. İlk olarak bir litrelik bir kabım var ve içerisine iki adet yeşil çayımı ekledim. Daha sonra su kaynatıyorum yedi yüz elli mililitre kadar. Biliyorsunuz ki yeşil çay kalorisi oldukça düşük bir besin. İçinde kafein ve kateşin adında iki adet madde var ve bunlar metabolizmanızı hızlandırıyor arkadaşlar. Kilo verme sürecinde size destek oluyor. Aynı zamanda çok güçlü bir antioksidan. İçindeki, e, o antioksidanlar sayesinde de vücuttaki yağ yakım hızınızı hızlandırmış olacaksınız. Üzerine yedi yüz elli mililitre sıcak, e, kaynamış suyumu ekledim. Daha sonra yeşil çayımın beş dakika kadar dinlenmesini sağlıyorum. Bu şekilde bekleyeceğiz biraz. Arkadaşlar bu arada bu tarifi yaparken vücudunuzdan çokça ödem gideceği için de mutlaka yanında bol bol su içmeyi unutmayın. E, o kısmı kesinlikle atlamayın. Su içmek size her zaman daha hızlı kilo verdirecek ve yağ yaktıracaktır. Daha sonra içerisine yarım limonumu dilimleyip atacağım. Limonu da içerisine ekledikten sonra göreceksiniz ki etkisini ikiye katlayacak. E, bu tarif yağ yakım konusunda, metabolizma hızlandırma konusunda, aynı zamanda müthiş derecede, e, vücudunuzda biriken ödemlerin atılması konusunda sizlere yardımcı olacak. Özellikle aranızda hızlı bir şekilde kilo vermek isteyenler varsa, duraksama döneminde olanlar varsa o duraksamayı kırmak için de mutlaka bu tarifi denemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi yaptığımız tarifi yavaş yavaş, e, aşağı yukarı ne olduğunu anlamışsınızdır. Başta yedi yüz elli mililitre su koyduk. E, kabımız bir litrelik bir su ve, e, limon ekledik. Üzerine daha sonra maden suyu ekliyorum. Gördüğünüz gibi, e, çok yerde de duymuşsunuzdur. Dukan birası yaptığımız tarifin adı.
Biliyorsunuz ki maden suyunun da içerisinde çokça mineral var ve, e, bu yazın özellikle kaybettiğimiz mineralleri, suları maden suyunun içerisindeki bu minerallerden de alabiliriz. O yüzden böyle bir karışım yapıyoruz ve bunun içine ekleyeceğiz. Hem çok fazla su içmeyi sevmeyenler için çok alternatif bir yöntem. Maden suyu da hem hazmı kolaylaştırıyor, metabolizmayı hızlandırıyor. Gördüğünüz gibi tarif böyle. E, iyice demlenmesini bekledikten sonra bir şişeye alacağım ben. E, çünkü kürümüz soğuk içiliyor arkadaşlar. Bunu geceden yapıyorsunuz, bir gece öncesinden. Dolaba koyuyorsunuz ve ertesi gün soğuk bir şekilde tüketiyorsunuz. Aynı zamanda yaptığımız bu karışım karaciğerinizin temizlenmesini ve görevlerini daha iyi yerine getirmesini de sağlıyor. Vücudunuza çok etkileri var. Vücudunuzun ödem atmasına yardım edecek, bağırsak hareketlerinize, e, daha hareketli olmasını sağlayacak harika bir kür. Gelelim bu kürü nasıl kullanmanız gerektiğine. Arkadaşlar, e, bu kürü dediğim gibi akşamdan yapıyorsunuz, dolapta bekletiyorsunuz ve karışımı sabahtan içmeye başlıyorsunuz. bir litre bir karışım zaten. E, tüm güne yaymanızı öneriyorum ben. Hepsini tek seferde içmeyin. Yavaş yavaş yudum yudum için. Aynı zamanda, e, bunun yanında su da için ayrıyetten. Çünkü suyun yerini tutmuyor. Su ayrı, bu ayrı tabii ki. Vücudunuzun daha iyi ödem atabilmesi için, şişkinliğinizden kurtulmanız için suyunuzu da mutlaka için. Ve bu, e, tarifi on gün boyunca her gün yapıyorsunuz. Daha sonra beş gün bir ara verip tekrardan bir hafta daha deneyebilirsiniz. Bunun sebebi de vücudunuzu şaşırtmak için. E, on günde beş kiloya kadar verebilirsiniz. Tabii ki bu sizin ilk kilonuza bağlı. Daha fazla da verebilirsiniz. Yüksek kiloda olan arkadaşlar daha fazla kilo verebilirler bu tarifle. Eğer herhangi bir kronik rahatsızlığınız varsa lütfen öncelikle doktorunuza danışın. Ondan sonra bu tarz tarifleri uygulayın arkadaşlar. E, aldığınız sonuçları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tariften sonuç alan arkadaşların yorumlarını da buraya ekliyorum. Videodan sonra hemen onları da okuyup inceleyebilirsiniz.